Dersem diyorum ki ya insanlar bize de şunu sorar. Bu, bu, bu dönemde böyle ev var mı? Ben orada en çoğunu da bizim muhtarlara, yukarıdaki muhtarlara buluyorum. Eğer yukarı Çin'e gittik.
Olarak, yer olarak, insan olarak, araç olarak çok destek aldık burada. Yani Tekkeköy'ün bünyesinde Kızılay güçleniyorsa bu da belediyenin büyük bir emeği var.
Ben şöyle söyleyeyim abla.
Büyük bir emeği var.
Yani belediye e, zaten yani görevi hayretin içerisinde olur.
Evet, belediye ekibi de kaymakam, emeğiyle Kızılay.
Ama en azından en azından tabii ama en azından bunlar görevlerini de yapıyor. Bizimkiler
Gönüllü arkadaşlarımız çok oldu. Yani hep sahada çalışanlar çok oldu.
bugün de burada yani sizlerin ne kadar başarılı olduğu yurt içinde de yurt dışında da takip edildiği bu yardımdan anlaşılıyor. Dünyanın öbür ucunda Fransa'da yaşayan Türk hemşehrilerimiz Tekkeköy'deki Kızılay'ı sizlerin bu gayretini görüyor ve diyor ki bu da sizin ortaya koyduğunuz başarıyı ta Fransa'dan sizi bulmakla ortaya koymuş
Evet, evet. Fransa Mevlana Derneği bize e, dernek yönetimi bu ciddi e, rakam, yani bize parayı gönderdiler.
ki e, Mevlana Derneği olarak kazandırmakla alakalı mücadele ederken burada bu mücadelemize destek vermek için hatırı sayılır bir yardımı buraya gönderiyorlar. Onların da amacı şu, bu yardımı görenler de bizi unutmasınlar.
Evet.
Fransa'da böyle bir camiyi Müslümanlara kazandırmak için,
Evet. Evet. Ayasofya Camii.
ismi de Ayasofya.
Evet. E,
Karşılığında da biz de sizden Fransa'da yaptığımız o Ayasofya adlı esere
cami. Evet.
sizlerden, iş adamlarından, bu ülkenin iş adamlarından yardım rica ediyoruz. Ama ben tekrar bunu şöyle özetliyorum. Yani bu ülkenin her bölgesindeki Kızılay'a bu yardımları yapabilirler. Tekkeköy Kızılay'ın seçilmesinin bir farkı vardır.
Evet. Yapıyorlar.
Demek ki buradaki çalışmaları onlar daha farklı ve daha doğru, daha isabetli görmüşler.
Kardeşim evet, önceden engelli aracı da gönderdiler bize Fransa'dan. E, engelli kardeşlerimiz için bu da oldu.
Çünkü eğer yaşamında değişiklik olmazsa o ihtiyaç sahibi bu aldığı kumanyayla on beş gün, bir ay geçinir. Ama bir ay sonra dur edildim, bana sahip çıkılmadı diyen tek kişiyi vallahi duymadım. seksen üç milyonda duymadım bunu. Ziyadesiyle herkes bu süreçte Allah'a şükürler olsun sahip çıkıldı.
Doğru. Doğru, doğru. Baş.
Ben tekrar bu güzel yardımı, anlamlı yardımı bayram öncesi Kızılay'ımıza ulaştıran Fransa'daki arkadaşlarımıza, komşularımıza hepinizin huzurunda
Bana ulaşılmadı kimse demez.
Allah razı olsun.
tekrar tekrar teşekkür ederim.
Bir
Selamun aleyküm.
Allah razı olsun Aydın. Bizi bir kere daha gururlandırdınız. Allah sırtınızı yere getirmesin. Bugün burada örnek bir e, kampanyaya imza attınız.
Şöyle de göster. Şöyle bak. Şöyle insanlar da gösterebilirsin.
Ben sizi tebrik ediyorum.
Biliyor musunuz? İnşallah bekliyoruz devamını. <laughs>
Aydın, şimdi görev bizde. İnşallah biz de orada o cami yapımında gösterdiğiniz gayrete buradan destekle elimizden geleni yapacağız. Ben senin telefonunu da alacağım. Biz de nasıl ulaştıracağız? Sana yardımcı olacağız orada. Çok teşekkür ediyorum Aydın. İnşallah geldiğinde seni ağırlamak istiyoruz.
Şey yapalım. Burada bir alkış yapalım ona. Bir baksın kendisi. Bir bak böyle bak, herkes alkışlıyor. Bak herkese.
Seni ve arkadaşlarını tebrik ediyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.